Çok tatlı ya. Bunun adını koydun mu sen? İsim verdin mi?
Şu benim bir tane daha civcivim var. Gri, onun adı Burhan.
Burhan mı? <laughs> Çok güzel.
Bunun adı.
Bu dişi mi erkek mi acaba? Biliyor musun?
Baba bu kız mı erkek mi?
Ha?
Baba bu kız mı erkek mi?
O kız.
Çok tatlı.
Kız.
Prenses.
Evet de titriyor bacakları.
Bunun adını ne koyacağım?
Bilmiyorum. Baba sence bunun adını ne koyayım?
Kalkma.
Kaan'a sor, Kaan'a.
Otur.
Bunun adını ne koyayım?
Aa, merhaba.
Yakala, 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 dışarı çıkmasın, dışarı çıkmasın.
Çok tatlı. Kaan sen tutabilir misin? İsimleri neydi bir daha söyleyin bakayım.
Miniş.
Bu Miniş.
Benimki Sela.
Bu Sela mı?
Sela. Ya bu nedir?
<laughs> Çok tatlılar, çok.
Sela. Gagalayamıyor beni. Benimki uçabilirdim ama şimdi uçamaz. Çocuk nasıl gagalamıyor beni?
Onlar size alışacak ha. Her gün severseniz böyle beslerseniz alışacaklar size.
Evet, bunun kanı da çok küçük daha.
Şunu bir çalıştırayım da sırtıma.
Şimdi kavanoz getirsen şimdi. Sen benim canım babimsin. Kavanoz getir. İki tane, üç tane.
Bir tane uşak yaptım.
Hiçbir tanesini hastanede doğurmadın değil mi?
Bir nezahat doğurdu.
Bir hastanede Nezahat teyze.
Bir nezahat doğurdu. Ne bileyim hep evet. Buraya yalnızım, aynı yedim göçten. Çok hastalandım, gittim güneysuya. Buraya şey yoktu.
Ebe yoktu ha?
Yoktu. Bir nezahati hastaneye doğurdum. Öyle arabadan geldik buraya.
Koca yok tabii gene.
O zaman arabada yoktu ya. Kötü bir hastane tuttular. Koza gemide, evet. Kozadan buraya şey gelmedi.
İyi olay nasıl büyüttüm büyüttüm.
İnek ediyordun değil mi sen o zaman?
Uuu, hem de ne kadar.
Kaç tane vardı?
İki tane, üç tane inek.
Her zaman oluyordu mu?
Ben de yapardık. Ondan sonra tereyağı yapardık.
Tereyağı.
Akşama kadar çay keserdik, çıkardık eve. Çöp vuracaksın, yoğurt. Onun incisini kestireceksin.
Hmm.
Ondan sonra kadar çoluk çocuğun çamaşır elan olacak. Akşam bir leğen yaparım, sabah bir leğen. İşer, bir ayım işerdi.
Ne zaman çamaşır makinesi aldın?
Makine aldım, atan çocuk beyinde o zaman. Evet. Çocuk beyinde o zaman makine aldım. Halukları yaparken buralar ne çekmişik. Oo.
Geceleri korkmuyor muydun hiç burada yalnız?
Yalnız kalmazdım ki buraya. Eltim vardı, kaynanam vardı.
Ha, kalabalık aile duruyordunuz.
He he, kalabalık öyle öyle yalnız buraya ben kalabalık oldum.
Hmm.
He.
Ayı var mıydı o zamanlar?
Olmaz olur değil mi? Ay, ama ay ben bu dağları hiç gördüğüm yok.
Hiç görmedin ama vardı.
Ha, yok yok. Vardı ama ben hiç görmedim bu dağlar ay may bir çakaldan başka bir şey gördüğümüz yoktu. Şimdi vardı, şimdi ay geliyor buralar.
Evet, geçen sene gördüm.
Şimdi daha camiler araba çıkıyor ya.
Hı hı.
Hep ben köy. Dedem bir tane daha. Başka kardeşi yoktu.
He. O yüzden mi?
O yüzden çok uşak ettim ki Allah da verdi bana 6 tane uşak.
Hmm. Evet. Dört kız altı erkek.
Erkek, 406 erkek. Allah şükür bir yüzü karalık vermedi bana.
Tavuk yapmıyordun.
Bir inek yapardım.
Ha, keçi falan hiç öyle bir şey yok.
Yok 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 öyle bir şey yok.
Ha. Marketten ne alıyordunuz ya da alıyor muydunuz?
Hemen marketten ne alıyorduk? Markette ne alıyorduk? Un su alıyor. Şeker alıyorduk, un alıyorduk, zeytinyağı alıyorduk. Böyle daha pul bir şey böyle.
Temel gıda maddeleri.
Böyle bir şeyler alıyorduk da. Şimdi nasıl her şeyi marketten alıyor? Gerçi böyle bir şey yoktu.
Tamam mı? Böyle en mutlu olduğun an hangi an? Ne zaman?
Ben mutlu hiç olduğum yok.
<laughs> Dedeme de bu soruyu sordum yine.
Tabii.
Aynı cevabı aldım.
Hiçbir şey. <laughs> Ben hiç mutlu olduğum yoktu.
<laughs> Aynı cevabı aldım.
İşten işte. İşte bir şey olduğum şey.
Hep çalıştık diyor.
Hep çalıştık.
Ben hiç mutlu olduğumu hatırlamıyorum diyor.
Ey,
Gerçekten öyle mi?
öyle öyle aynen öyle.
Çocukluğumu bile yaşamadım diyor.
İşte hiç ben sene çocukluğumu yaşadım ben. Ne babamın evine.
Siz kaç kardeştiniz?
Babamın evine mi?
He.
6 kızık, 4 üç erkek.
Siz de kalabalıkmışsınız.
Ya yani 6 kızık, 3 erkek daha.
Okuyabiliyor musun?
Ben mi?
He.
Benim okur yazarım yok.
Yok, hiç okula gitmedim.
Yok yok.
Ya, şey dedim da kahvaltı koyalım. Bunu bir devamlı karıştıracağız da oturuyor dibine misin?
Ne? Şimdi gitme zamanı.